Abla bu ne?
Bilmiyorum.
Buraya geldi değil mi? İçeri aldın onu.
Kahvesini içti gitti. Sana da bunu bıraktı işte, hediyeymiş. Açsana görelim.
Açmayacağım. Geri vereceğim bunu.
Tamam verirsin canım. Allah Allah, aç da bir göreyim. Eski bir fotoğrafmış işte senin. En sevdiğin yerde çekilmiş, siyah beyazmış. Hoşuna gidersen seversin.
Sevmem. Geri gidecek bu. Sen de bir daha onu içeri almayacaksın. Duydun mu beni? Bana eğer biraz saygı duyuyorsan yapmayacaksın bunu.
Ha sen niye bu kadar büyük bir tepki veriyorsun ki? O gün kız bana yardım etti. O olmasa...
O olmasa da ben olurdum. Ben zaten geliyordum seni almaya. O erken davrandı.
Ha, erken davrandı. Bana görüşme falan diyorsun da... Sergisine de gitmeyi biliyorsun maşallah.
Uzak dur demek için gittim. Çok merak ediyorsan nedenini bu.
Onu görmek için değil yani.
Öyle olsa ne yapacaksın? Ha? Sevinecek misin? Yok. Yok, bu hiç olmadı. Sen bence eskisi gibi ol, eski Safiye gibi. Çünkü bu feci saçmalıyor.
Unutmamış seni.
Umurumda değil. Ben çoktan unuttum.
Yalan söylüyorsun. O dediğini hiçbirimiz yapamayız biz. Tamam mı? Kanımızda yok.
Ben yaptım işte. Yok diyorum ya, yok.
Ne yapacaksın? Onu da mı çöpe atacaksın?
Evet.
Öncekini attığın gibi mi? Hı? Kazan dairesine mi kaldıracaksın yoksa?
Başka bir şey yapacağım bu sefer. Buralar şimdi cam kırığı olmasın. Ben bunu alıp odama götüreceğim.
Han, korkuyorsan uzak durursun. Bana palavra sıkma. Yalan söyleme bana. Unutmuş falan değilsin. En çok nefreti hatırlıyorsun sadece.
Bunu senin için yaptım. Bu sen, bu da balığın. Çorba için teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.